Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın ve 12 silah arkadaşı o helikoptere binmeden önce böyle bakmıştı objektiflere. Birlikte son iftarlarını yapan kahramanlar yan yana durup poz vermişti. Efsane komutan Asker Aydoğan'ın son gününün detayları da çıktı ortaya. Şehitliğe giderek askerleri için dua etmiş, mezarların başında gözyaşı dökmüştü. Saatler sonra tüm Türkiye'nin kendisi için ağlayacağından habersiz.
Fotoğraftaki kahramanlardan altısı artık yok. Bu kare şehit tümgeneral ve silah arkadaşlarının son fotoğrafları. Şehit düşmeden hemen önce çekilmişti. Tümgeneral Aydoğan Aydın o sabah Şırnak şehitliğine gitmişti. Korumaları uzaktan onu izliyordu. Şehitlere dua eden komutan duygulanmış, ayağa kalkarken gözyaşlarını siliyordu. Makam odasına döndüğünde ilk işi 20 zarf istemek oldu. Zarflar gelince cebinden para çıkardı, hepsine belli bir miktar para koyup ağızlarını kapattı. O zarflar kışlada maddi durumu iyi olmayan askerlere dağıtılacaktı. Ama komutan sıkı sıkıya tembihlemişti emir verdiği askeri. Paranın kimden geldiği söylenmeyecekti. Şehit Tümgeneral sonra 12 silah arkadaşıyla Şenoba Hudut Tugayı'na doğru yola çıktı. Korumasına helikoptere binmeden sen bugün yoruldun, başka bir arkadaşın gelsin dedi. Saat 18.50 sıralarında Cougar tipi helikopter Tugay'a iniş yaptı. Helikopterden inen Tümgeneral Aydoğan Aydın, Tugay'ın eksiklerini sordu, yapılabilecekleri özetledi. İşte bu karede saat 19.20'de çekildi. Aydoğan Paşa Tugay'ın hatıra defterini imzaladı. Az sonra kışladaki tüm askerlerle beraber iftar sofrasındaydı. Ezan okundu, iftar açıldı. Songül komutan da masadaydı. İftarın ardından artık tümene dönme vaktiydi. Kalkıştan 3 dakika sonra Türkiye'yi yasa boğan haber geldi. Aydoğan Paşa ve 12 silah arkadaşının içinde olduğu helikopter düşmüştü.